Efe yapma öyle, yapma. Anneciğim abla dedi ki bu çalışmıyor. Bak bir T L ile çalışıyormuş ama çalışmıyor. O ne? Motor. Ne kadarmış bu? iki T L. Al bakalım.
Nereye koyacağım?
Ha?
Nereye?
Bak şuraya annem in.
Koysana.
Hayır hayır in hadi, in yap kendin bakalım. İn yap bakalım.
Nereye?
Bak şura.
Üste mi?
Şuraya atacaksın evet. At bakalım. Attın. Bin bakalım. Heh, başlıyor. Tuşu falan var mı?
Var.
Aa, niye çalışmadı?
Bu çalışıyor.
Bekle bakalım. Heh, çalıştı. Yok seçim mi? Heh, çalışıyor bak, üç iki bir diyor. Başladım bak. E bu ne? E bu ne, sağa sola geçiriyor da sen kendin mi geçiriyorsun?
Yok.
Eh. Kendi geçmiyordur anneciğim. Efe.
Efe bu sadece böyle.
Sanırım bu bebekler için anne. <laughs>
Basmıyor mu bu?
Ne yapıyorsun öyle?
Ee çalışıyor.
Bak dur bir dakika, bak dur bir. Bak sallanıyor sadece bak.
Yok, ekran hareket ediyor.
Hayır, herhangi bir fonksiyonu yok galiba.
Ee?
Ekran. Annem düz tut bakayım direksiyonu. Düz tuttuğunda da at gidiyor mu? Vallahi gidiyor Efe. Efe üzgünüm ama gerçekten bu senin için değil annem. Biraz daha küçükler için. Öyle sallanan bir motor işte.
Bu ne böyle?
Kaç dakikan kaldı? on altı, on yedi. Ee, kaç dakika görünüyor bu şimdi? Ne zaman bitecek o da belli değil. Sevdin mi?
Bekliyorum harbi.
Sevdin mi gerçekten? Ha? Efe bence çok saçma. iki T L'miz boşa gitti anneciğim. Bitmiyor da. Ha?
Bir dakika var.
Bir dakika mı? Nerede gördün? Hani?
Orada yukarıda.
Aa evet. Bak bir dakika otuz saniye, yirmi dokuz saniye. Efe bir buçuk dakika daha bunun üstünde durmayı düşünmüyorsun değil mi? Hadi inelim artık.
Hayır.
İnelim. Gel inelim anneciğim gel. Allah Allah inmiyor da. O zaman biz gidiyoruz. Gideriz bak biz. Sevdin mi bunu? Çok ciddi soruyorum.
Sevdim.
Tamam peki hadi o zaman bin. Ne yapalım, bekleyeceğiz. Bin bakalım.
Saniyeler kaldı.
Evet. Bu bir tane çocuk at yarışı yapıyor belli ama ya da gezintiye mi çıktı ne? Baksana tavşanları bile toplayamıyorsun. Burada tavşanlar var. Onları toplaman lazım.
Ee?
Ama olmuyor. Anlamadım niye.
E böyle eğlencesine Giderim ben de.
Böyle eğlence olmaz ki.
Aa, aa, bir kutu.
Heh, bak bak al onları, al onları al.
Aramıyorum.
Kaydıramıyor musun kendini?
Aha.
Eyvah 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 düşüyorsun. Dikkat et. Hadi annem kalk gidelim ya.
Gitmedi.
yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bakıyorum şu an. Niye Japonca?
Bitti. Hadi in artık. Anneciğim hadi. Efe. Hadi artık gideceğiz. Teyzem bizi bekliyor. Allah dikkat et. Düşeceksin annem. Ay ay dikkat et.